Bize bir giriş lazım ya. Selçuk abi hemen. <laughs> Bana bir giriş lazım. Yani böyle selamlamak gibi, hani mesela Allah'ın selamını verirsin ya, real hayatta gidersin selamünaleyküm dersin. Bu sosyal medyada da yani şimdi bir şeyle giriş yapmak lazım, anladın mı? Mesela hello falan olabilir.
Hello, hello, hello.
Şimdi
Avokado yiyor.
arkadaşlar bugünkü videomuzun amacı tropikal ve organik olan meyveleri yiyeceğiz. Tadına bakacağız. Daha önceden hiç yemediğimiz şeyler. Şuradan zıplayıp oranın kapısını kapasana. Şuradan git, balkon kapısını kapa. Bu kapıyı da kapa.
Orada pervaneyi çalıştırayım, bari biz bayılmayalım.
Ben Instagram'da D M'lerimi okuyorum. Instagram'dan beni takip etmeyen varsa şuradan mutlaka ama mutlaka takip etsinler. Çünkü iletişim halinde oluyorum. Bahçemden organik meyveler diye Instagram'dan bir D M aldım. Kendisi şöyle bir yazı oluşturmuş. Ben bu arada bizimkilere sürpriz olsun diye meyveleri açmadım. Yani ne olduğunu bile söylemedim. Hatta ne olduğunu biliyor muydun anne?
Balık.
Annem de WhatsApp kullanmayı bilmiyor. Ee, hani ağzımızdan çıkan cümleleri olduğu gibi WhatsApp'a ilettiğimiz bir ses analizi var ya WhatsApp'ta.
Beni rezil etti.
Oraya şey yap. Beni dinliyor musun? Oraya açmış, direkt annemin konuşma ağzıyla şey yazmış. Oğlum yavrum eve balık geldi, ben bunu ne yapayım? <laughs> Balık gelme ihtimali yok dedim. Balık nasıl gelmiş olabilir dedim ya. Yok oğlum diyor, üzerinde balık.
Sen balığı kağıdın üstüne gördün, balık zannettin.
He diyor.
Ya Allah seni yapsın.
Meğerse kartonun şu tarafında arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kartonun üzerinde şöyle bir balık işareti. Altında da dikkat bozulabilir. Yani dolaba atmanın...
Annem cahildir.
Estağfurullah. Tükürme lan.
E sen bırak da şu konuşsun.
Bakayım ha.
Eee kalkacağım, hayrına oturmuşsun.
Yani kartonun içerisindeki ürünleri hemen dolaba atmanız gerekiyor anlamında olan bir balık logosu var. Ama annem bunun içerisinde balık olduğunu düşünüyor. Safım kurban olurum sana. <laughs> Ya yerim ya. Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Ben olma olma.
Bugün e, bize söylemiş olduğum bahçemden organik meyveler sayfasından gelmiş olan böyle bütün tropikal meyvelerin tadına bakacağız. Bu arada ben hemen hemen hiçbirini tatmadım. Hayatımda ilk defa burada görüyorum. İnşallah. Ay çok... Bunlar ne lan böyle? Oğlum çok farklı. Aa, oğlum çok iyi lan. Yemin ederim çok iyi. Avokado falan da var. Bir şey söyleyeceğim, çok heyecanlandım lan. Hayatımda hiç yemediğim meyveler şu an.
Evet, meyve bahçesindeyiz.
<laughs> Şöyle bir şey yazmışlar. Merhaba Selçuk Bey, sizi ve ailenizi çok severek takip ediyorum. İsmim Ferhan veya Çerhan. Organik meyve organizasyonu yapmaktayım. Aynı zamanda girişimci bir anneyim. Meyvelerimizin her birinin ayrı ayrı hastalıkları şifası ve devası vardır. Sizlerin de tatmasını istedik. Özellikle anneannenize bayılıyoruz. Ellerinden öperim.
Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Ben de onları öptüm. Allah'a emanet olsunlar.
Öp bakayım.
Sizi öptüm, Allah'a emanet olun.
Hani öpücük atmadın.
Kendinize dikkat edin, kendinize iyi bakın.
Ettim.
Şimdi arkadaşlar nelerimiz var? Ben önce bir size onu sayayım bir. Yerli mangomuz var. Şöyle bir şey. Pasiflora çarkıfelek meyvesi, Ligi kral meyvesi, yıldız meyvesi, pithaya ejder meyvesi. Aslında çoğuna hakimiz ama renkler çok o kadar organik ki böyle şey hissediyorsun, hani farklı bir meyveymiş gibi hissediyorsun. Bu arada ben hayatımda avokado yemedim galiba, değil mi?
Ben de yani sevmiyorum. Yani zengin meyvesidir.
Se-
Ama bu pahalıdır bu.
Zengin.
He, he ana.
Bu ha, bu çok pahalıdır.
He. E, he, vallahi.
Allah Allah.
Vallahi teyze Saadet hastadır ya hep. Bunu ali. Pahalı olduğu için de fazla alamıyor.
Arkadaşlar bizim de artık avokado yememizi istiyorsanız, hayatımıza daha farklı meyvelerin girmesini istiyorsanız, sadece video için değil de rutin hayatımızda avokado yememizi istiyorsanız lütfen videoyu beğenin. <laughs> Aslında birçoğu bildiğiniz meyveler, şunu bilmiyorsunuz muhtemelen çünkü ben de yeni gördüm. Hani kendimi sizle eş orantıda düşünerekten anlatıyorum. E, ben avokado da yememiştim. Bu arada bunlar limon mu?
He, onlar limon yavrum, orijinal.
Hepsi limondur.
Organik ama direkt tarladan gelmiş.
Aha, belli zaten.
Şurada farklı bir iki çeşit var. Dedim az önce isimlerini saydım. Bunların tadına bakacağız işte. En çok merak ettiklerim bunlar açıkçası. O zaman bildiğimizden gidelim anne.
Bir de mango.
Nasıl yapalım biliyor musun? Bildi...
Anne, anne hiç mangonun ağzına koymuş mu? <laughs>
Vallahi ben mango mağaza adı olarak biliyordum. Sen nasıl biliyorsun? Mango, mango mağaza adı değil mi?
Bir cahil, bir cahil. Bir
Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
cahil, bir cahilimiz daha çıktı.
Şimdi
Ana gülmeye devam ettim. <laughs>
ilk bildiğimizden gidelim.
Kabuğla yiyir oğlum.
Ne bileyim nasıl mango nasıl yeniyor?
Hiç yemedim. İçtim sadece.
Aa, keşke video çekmeden önce mango nasıl yenir diye yazsaydık.
Suyun, suyun.
Verin tadına bakalım.
Ana kokusu güzel geliyor ama kabuğu.
Güzel güzel. Bak bakayım tadına.
Kabuğunu soyayım oğlum. Belki kabuğla yiyeyim.
Anne kabuğuyla yenir ya.
Yok oğlum.
Kabuk soyuyor oğlum. Böyle ince ha ince al.
Allah Allah. Ya kabuğunu, vitamini kabuğundadır boşuna mı diyorlar?
Biz bilmiyoruz oğlum.
Ama biz bilmiyoruz dediği gibi zaten her meyvenin tadı, iyiliğini hep kabuktadır ama biz bilmiyoruz.
Anladım.
Ben mangoyu normalde seviyorum.
Tam yoğun tamamını at ağzına, tamamını.
Hmm.
Allah Allah.
Vallahi. Ne kadar tatlı gider Allah.
Ne dedik televizyonda pilav içiydi.
Şaka yapıyorsun. Oğlum, aa,
İçinde çekirdeği mi var onun?
Elini kesmeyesin oğlum.
çekirdekli mi mango acaba?
Tabii ki de çekirdekli.
Yoksa nasıl büyük şey yapacak değil mi?
Onun çekirdeğini bir tane
Hayır,
Tüm tüm
ekelim.
çekirdek değil bu.
meyvelerin çekirdeği vardır.
Çekirdek değil bu.
Var var oğlum, hiçbir şey
Yani.
Güzel mi anne, beğendin mi?
çekirdeksiz var.
He, yarı kez ana neye ver?
Bir şey, bir şey çekirdeksiz yoktur ki.
Ben anlamadım ki tadını.
Sen bilmirsen kesersen o ayrı bir konu.
Güzel olmasa da senin yediğin, böyle yaptığın normaldir. Çünkü sen bu meyveyi hiç yememişsin.
Aynen, ben tadına alışık olmadım.
Ya.
Bilmiyorum hangimiz yemişiz.
Hayır.
Bir tek Selçuk yememiş.
<laughs> Tadına alışık olmadığım için.
Anneanneye vereydin anne önce.
Yok yok.
Ana ne yumuşak yerine, ana ne yumuşak yerine
Ne fark ediyor?
Ver.
vereceğim kızım.
Anneanne güzel yerden veriyor.
Vallahi.
Tamam <laughs> anneanne.
Sen niye ki?
Ana.
He?
Çok güzel.
Anneanne daha tadına bakmadın sen de var ya.
Vallahi.
Sana ayıp olmuyor.
Ne?
Vallahi çok güzeldir, dişim yoktur çiğneyim.
Anne kendinden geçti, kabuğuyla birlikte yiyor.
Güzel mi, beğendin mi? Ver. Biraz daha vereyim anneanne.
Yok. Daha yemeyeyim.
Niye?
Benim dişim yoktu. Bak zorlanıyorum çiğneyim.
Niye?
Tamam ver bana.
Dişini takmadın. Tamam bu çok güzeldi yavrum.
Mango.
He. İlk defa çok ayıp oluyor konuşuyor ama ilk defa.
İyi, orta, kötü.
<laughs>
Hayır canım, ne saklayacağız ya? Yemedik yani. Daha öncesinden yemedik. Bunun ayıbı mı var?
Allah vermedi oğlum.
Allah yemeği nasip etsin.
Amin.
Hı.
<laughs> İyi, orta, kötü.
Altı tane de.
Ha buradan başla.
Anneciğim bir yorum yapalım.
Ha?
Bir dur Allah kurban aşkına, moderatör gibi beni engelliyorsun. İyi, kötü, orta.
Ha. Yok oralar iyi, iyi.
İyi, orta, kötü.
İyi.
İyi.
Vallahi çok iyi.
Bana göre orta. Ben a
Yok. Sen aslında tadını bilmişsin.
Anneanneciğim iznimin olursa benim de bir fikrim, yorumum olsun yani.
Fikrin yorumu olursa çok güzel.
Yapsa bir şey.
Gönderende Allah razı olsun bin kere. Ah.
Yavrum ağız tadı herkesin aynı olamaz.
Şimdi avokadodan devam edelim. Niye?
Bir, bir tane kesin.
Ha?
Bir tane kesin.
Bir tane, bir tane kesilecek.
Niye? Diğerlerini ne yapacağım?
Yani yiyeceğiz ama kesilirse olmaz ha oğlum.
Ne oğlum?
Bu avokado nasıl yeniyor? Anladım.
E doğru böyle tek iyi miydi? Başka bir şey de koyuluyordu içine. Limon.
Limon falan.
He limon. Bak limon
Limonu o yüzden göndermişler.
Ha, bunu da bir tane kes.
yollamış.
Limon koyuluyor derken na?
Limon sıkıysa.
İçine mi?
He.
Şaka yapıyorsun.
Hı hı.
Şaka yapmıyorum.
Yani üstüne ha üstüne sık.
Şu boş tarafına.
E yani yediğin dilimlere sıkıysan ağzına koysan.
Yemin ederim hiç yemedim daha önce.
Oğlum bıçakla ver ben soyayım yavrum ne yapsan?
Ama göz... Anne kırdın güzel görüntüyü ya. Bekle, ben de güzel görüntü bozulmasın diye böyle yapıyorum. Heh.
Hmm.
Şimdi buna ne yapacağız?
Limon.
Şimdi bu nasıl yeniyor, nasıl? Isıracak mıyım?
He.
Limonlu kısmı falan.
Heh, daha getir.
Evet, insanlar çok seviyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kızım kız getirsene.
Hı? Isır bakayım.
Hmm.
Acı değil ya. Yağ gibi tadı var.
Ee, bunu al ağzına koy.
Nasıl, beğendin mi? <laughs> Ya samimi ol, samimi.
Vallahi oğlum.
Bunlar çok güzel.
Bundaki pahalı meyveler.
Yalnız bu güzelmiş ha.
Hı?
Gerçekten.
Bu güzel.
Allah Allah. Demek ki ben ağız hiç yemediğim için.
Sen ağız tadın hiç yoktur.
Ben hiç yemediğim için bana göre avokado kötü.
Ya biz yedik.
Hı.
Ben beğenmedim.
Bunun güzelliği limon.
Limon.
Tabii limonu güzel sıktınsa çok güzel, bu da çok faydalı.
Sen beğendin mi?
Vallahi oğlum.
İyi, kötü, orta.
İyidir de pahalıdır, ben alamıyorum bunu oğlum.
Ya anneanneciğim parayı.
Vallahi ben, yo yo gerçekten bu çok pahalı.
Oğlum sana hakim olamıyor. Kıza ver, ver hakim ola.
İyi, orta, kötü.
İyi. He.
Senin gözün doysun anne, sen bu gidişle bu gidişle beğenmeyeceğin hiçbir şey yok gibime geliyor.
Ne alaka oğlum şimdi?
Neyse iyi olana <clears throat> niye kötü diyeyim ha
Elma.
Yo yo hayır.
Bak ben bunu.
oğlum.
Ha bunu ben televizyonda görüyordum.
Allah Allah.
He. Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Sanki ünlüleri yiyoruz. <laughs> Şu ana kadar hiçbir meyveyi yememişiz arkadaş. Elmayı bir tadalım o zaman.
Elması ben hoştu.
Güzel. Beğendim.
Ama anneanne sormamız lazım.
Şeyle yiyemiyor mu?
Ha.
Elmanın yarısını attın şu an. Kabuğunu sen ye. <laughs> O elma hala.
Evet, kabuğuna.
Hmm.
Ben.
Ben hoş.
Ne?
Ay hoşudur.
Beğenmiyor musun?
Ya.
İyi orta kötü.
İyi.
İyi orta kötü.
İyi.
Hı?
İyi.
Niye bağırarak iyi diyorsun?
Vallahi hepsi de iyi.
Şimdi sıradaki meyvemiz biraz anormal meyvelere geçelim. Kaldı üç tane meyvemiz. Evet.
Dört.
Muzu ayarlamadık.
He, muz muz dur.
Yo yo muz, muz sonra, muz sonra bunu. Vallahi muz sonra iyi.
Anneanne merak etti. Aç bunu.
Ya.
Muzu yiyelim, muzu yiyelim.
Ben kalkıyorum. Ben diyorum bunu diyeyim muz.
Evet ben.
Muzu yiyelim.
Muzu yeriz. E ben kalkayım senin yanından, sen istersen akşama kadar.
Muzu yiyelim. Niye ya?
Oğlum önce bunu. E biz, biz muz her gün almışız, biliyoruz ne neyse.
Ama farklı muz bu.
Ama biz bunu bilmiyoruz, biz bunu bilmiyoruz, biz bunu bilmiyoruz.
Ama
Doğruya doğru.
tamam ama farklı muz bu.
Farklı mı? Yeşil muzdur, farklı nere farklı?
Sen yeşil muz kaç tane yedin hayatında?
Biz almıyoruz.
Var mı yeşil muz normalde?
He.
Tabii.
Allah Allah.
Vallahi.
İyi, muzu bir bakalım nasılmış. Bu kabuğuyla mı yeniyor?
He.
Tat bakayım.
Hmm.
Aynı İstanbul'ya Arife televizyonda öğrenmiş ha. Daha ağzına bilmedi.
Vallahi ben de fark ettim. Hmm.
E bal gibi de ben niye yalan söyleyeyim?
Ha?
He?
Allah Allah.
Kalkayım ha. Gerçekten söyleyeyim sana hesabın gelmiyor. İyi, doğru diye. Oysa ki böyle yeşil varsa insan hamdır ya da tadı yoktur.
He.
Yani
Bu limonlar
sana, sana gelen düşüyordu tabii.
Burada böyle almış olsa ham, çünkü yetişmemiş. Tadı da tadı yoktur ama bu tatlıdır.
Bunu sıra bunda mı? Bir tane de limon bölelim. Bir tane daha bölelim.
Böldü, ne yapacağız limonu? Ya sen anam yersin ben yerim.
Tamam, bunu mu bölelim diyorsun?
Ya.
Yok yok.
O limonu bırak oraya oğlum. Yo yo yo. Yo yo ne yo yo.
Tamam bunu bir
Bak bir tane kesmişsin yazıktır oğlum.
tane daha keseyim.
Tamam tamam gerek yok. <clears throat> Sen bak bu meyvelerden kes. Bak ananasını.
Tamam bunu da ye. Böleyim. Limonu bana çok mu görüyorsun?
Ay Allah seni yapsın oğlum. Sen de anan da.
Limonu bana çok mu görüyorsun? Hı?
Allah anası değiş.
Çok görmeyeyim.
Hı?
Anası değişik bir şey yapmamış.
Gerek yok ha.
Bir şey olmaz ya.
Kes oğlum desem yok da sen kesersen.
Yok dersen kesmeyeceğim.
Ya.
Hı?
E, sana, sana kardeşin ile beni dinle.
Keseyim mi?
Gene bana salladı.
Hı? Keseyim mi?
Kes oğlum.
Seni dinliyorum bak, kesiyorum. Sen dediğin için keseceğim.
Ha ben dedim ki. E ben başta dedim kesme.
E tamam öyle desene.
Ya.
Ben duymadım ki onu.
Kulaklarına pamuk koymuş.
Elmayı keselim o zaman.
Oğlum elmayı bırak, biz elma yedik tattık, sen bunları kes.
Muz yiyelim.
Sen çok ben kalkıyorum ha.
Ne? Bunu mu keselim?
He?
Ha yok, dur o zaman. Bir dakika. Bir şeyi kesmedik sanki burada. Mangoyu yiyelim.
Oğlum biz kestik tattık. Bunları da kes tatak hele.
Bunu mu?
Oğlum.
Bunlar bunlar süs anneanne. Bunlar yiyilmiyor. Plastik bunlar.
Sen kimi kandırıyorsun?
Bak.
Yok yok. Ben sende inanmıyorum.
Bu nasıl yeniyor oğlum?
Kabuğunu şey yapacaksın.
Niye böyle yapıyorum biliyor musun hani? Nasıl yendiğini bilmiyorum. Yani en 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 uzakta olan bu olsun, anladın mı bize?
Tamam tamam şimdi sen kes. Ha, o kabukları ki bıçakla kes.
Abi şey gibi, ananas gibi düşün bunu. Ananası biliyor musun nasıl kesildiğini? Abi öyle değil tabii ki de. Saçma sapan hareketlerde bulunma.
Abi şöyle yapalım.
Hayır hayır hayır. Şu başı var ya. Başı başı.
Ha bu.
Ha bura.
Orayı orayı kes önce.
Soyayım mı?
Yandan, hayır yandan.
Şöyle. Nar gibi lan bu.
Anam nereye gitti? <laughs>
Kıyafet almadım sana anne. <laughs> Yiyeceğiz bunu birazdan.
Yeter. Koku var.
Anlamadım ki. Ne yiyoruz kardeşim? Ne bunun adı?
Ejder.
Ejder miydi bu?
Ejder bir şey bakayım.
Ejder meyvesi ya.
Pit.
Pithaya ejder meyvesi, evet.
Ha?
Pithaya.
Evet.
Evet. Bir garip hissediyorum. Midem bir garip oldu şu an benim. Neden bilmiyorum.
Zaten kral meyvesini krallar yedi.
Böyle kesme. Böyle.
Vay.
Aa şey gibi, kivi gibi.
Bu ne lan şey gibi. <laughs> Harbiden kivi gibi. Anne ilk sen ye de.
Tabii önce ana yesin. <laughs> Önce anayı tattı.
Ye ye. Tamamını at ağzına. At.
Sevmedim.
At at.
Ne onu ağzıma koysa.
At. Az iyi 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 diyordu ya.
Tamam iyiler iyidir. Yok be.
At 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 at. At.
Ay!
At.
Vallahi seni öldürürüm.
Anne bu boya geçmez ha. At at.
Allah gülmemizi hayretsin.
At. At at tamamını at.
Onu yapacaksın.
Tat. At.
Oraya kalkayım burada.
<laughs> Atsana.
E sen ne atar diyeceksin?
Üstü. At.
Bak.
Üstün boya olacak. At.
Kalkayım burada. Ben kalkayım.
Tamam. Ne yapıyorsun anne?
Vallahi sana anamı lafı diyeceğim.
Boğazıma kaç.
<laughs> Tamam bir dur.
Ne dur dur dur.
At onu ağzına komple. At, ben daha tadına bakmadım bak.
Sen onu ver ben, ben onu yiyeyim.
Ne?
O elindekini ye.
Adam bunun hepsini de ağzına sokarım annenin. Aç. Aç aç. Aç. İyi iyi iyi. Hmm, iyi iyi. Nasıl?
Anne ağzını sil.
E bak.
Vampir gibi oldu. <laughs>
Şuraya şu, bu şu nasıl, iyi mi?
Sen görürsen bundan sonra.
Valla tadı nasıl? Ben bir şakasına yaptım da tadı nasıl? Fazla yiyince belki tadı değişmiştir dedim.
Anne ağzının etrafını sil.
Kaldı, çıkmıyor.
Valla biraz dudağım mor oldu.
He?
Dudağım biraz morardı.
Dudaklarım mor oldu, ben ne yapayım şimdi?
Aa, ya yapsana ejderha. <laughs> Anneanne ona koyma anneanne.
Anne dişlerin arasında da var, gülme.
Bir dakika yorumları alalım. Anneanne lap lap götürüyor. Anneanne şu an <laughs> konuşmuyor.
Vallahi çok güzel.
Allah Allah.
Vallahi.
Bir de ben bakayım tadına.
Kendine bir kritik incecik doğradı.
Salam gibi.
Yok vallahi çok güzel.
Ne kalın kestim.
Bir boya gibidir ha.
Tat var onda.
Ya bir teyzeye, kızlara, Felda'ya. Sen daha yeme.
Ben niye tat alamıyorum ya? Bu da tatsız geldi bana.
Hele bir bak.
Vallahi çok güzel.
Hı?
Daha ay güzel değil mi?
Hiçbir şey beğenmedim.
Ben sevdim vallahi.
Valla tatsız geldi bana.
Yok ana, bu güzel değil.
Vallahi güzeldir. Sen de oğlun gibi yapma.
Şimdi kaç şey söyledim.
Vallahi güzeldir. Ve kızım.
Eline ben
Kızım bırak, bırak. Onlar da yemez.
Ama inanılmaz bir şeyi var içinde.
Şimdi orada boya moyadır ha, tökmesin üstümüze onlara.
Rengi var. Boya değil anne. Boya deyip durma.
Yo yo.
<laughs> İnsanlar yanlış anlayacak.
Yo yo boya değil de.
Rengi fazla yani. Çok renkli bir meyve.
Meyvenin kendi e, rengi.
Ama güzel bir şeydir.
Ben bilmiyorum, bana sade geldi. Düz geldi.
Valla, valla ben çok sevdim ama.
Tabii bunların hepsinin faydalı olduğu şeyler var.
Tabii tabii oğlum.
Hastalıklar, hastalıklar hep deva yani.
Oğlum.
Neymiş bu? Liç yani, tiçi değil.
Ne içindi?
Kral meyvesi.
Kral meyvesi.
Vay.
O zaman anneciğim.
Selçuk.
Bu ne? Nasıl yeniyor?
Böyle bir kes.
Bu, bu ne lan?
Hindistan cevizi gibi düşün abi, galiba öyle bir şey.
Oo. İçinde ne çıktı?
Ne oldu?
Tepkiye bak.
İçindeki.
Bence o kaşıkla falan yeniyordu.
Ay o çoktur oğlum. Selçuk ucundan kes Selçuk.
<laughs> Ne ucu ya, gel buraya.
Selçuk. Tam biraz ucundan kes ve bir tane daha.
Karışma. Karışma işime. Gel buraya.
Yarı olursa yarı kes.
Yani önce bir koklayayım bakayım.
Koklama.
Selçuk.
Koklama. Burnunu kapa.
Aa bu ne kokuyor?
Koklama. Aç ağzını. Aç ağzını.
Tamam biraz ısırayım. Bu çoktur benim için.
Çekirdek var mı içinde acaba ya?
Allah benim yoksa.
İşte o yüzden bir ısır.
Bakayım ona da. Ne olur ne olmaz.
Valla çevirek olsa ben hepsini yer kere.
Var. Var çekirdek.
Anneanne.
Anneanne evi tropikal eve çevirecek.
Anneanne evi bahçeye çevirdi.
Kusacak.
Çiğne bakayım.
Vallahi bu olmuyor.
Yo yo çiğne çiğne.
Baba.
Çiğne yo yo atmazsın atmazsın.
Baba.
Ya şu an miden öyle bulandığı için öyle diyorsun.
Baba baba. Sen yarı kesseydin ananın ağzına koyaydın oğlum.
Anneanne ufacık bir şey. Nereye, gel buraya. Nereye? Ya ta bakmadın ki tadına. Şu an şey yapıyorsun, bilerek yapıyorsun. Çok beğendim. Anneanne sen yarısını ye, ben yarısını. <laughs>
Ya öyleyse.
Hatta dur anne sen çeyreğini ye.
Ya valla güzeldir ne yani.
Bu yenir.
Tabii tabii.
Yenene yenir deriz, anladın mı? Yani bu yenir.
Bak orada üç tane kalmış. Bir tane teyze şurana ver. Valla.
Bunları da yersiniz. Tamam, sonuncuyu da yiyelim.
O nara benziyor.
He?
Nara benziyor.
Pasiflora çarkıfelek meyvesi.
E sen bunu, bu ne yazmış?
Yani o kral meyvesi.
Bu suludur nedir?
Çatal getirmişsin.
Sen sonra ben diyeyim o çıkarılı.
Yo, çekirdeği mi yiyor, suyunu mu içiyor? Suyuna bakayım ben de.
Önce anasına bir.
Tabii. Önce anasına vereyim.
Bir dakika. Bir ilk önce suyuna bakayım. Oo, bu çok iyi lan. Oha.
Hmm.
Ananas gibi lan bu. Üzüm mü? Suyunu açsana, aç ağzını. Aç aç. Bayağı güzel bu.
Çekirdek sen.
Bu bayağı güzel, çekirdeğiyle yiyiliyor bu büyük ihtimal. Bu bayağı başarılı bunu.
Ha bunun çekirdeği yok.
Dene.
Değil mi?
Yok.
He.
Nasıldı? Yorumlarınızı alalım.
Valla çok iyi, çok güzel.
Açıklamaya da bize gönderen kişinin sayfasını bırakacağım Instagram.
Gönderene de Allah razı olsun.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Öyle bir e, fırsatım oldu. Sizinle birlikte bu şeyleri tatmak istedim. Demek ki benim pek bir ağız tadım tropikal bir tat değilmiş. Onu anlamış oldum. Annemle anneannem biraz daha tropikal bir yaşantıya sahiplermiş herhalde benden önce, bilmiyorum. İkisi de pek keyifli. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Keyifli süreleri sizinle paylaşmak için bu çaba. E, ne yapsınlar anneanne?
He?
He? Ne oldu?
Ne bileyim, <clears throat> ben duymadım.
Kanalımıza abone olmasınlar mı?
Olsunlar, bizi takip etsinler, bizi unutmasınlar, bizi seven sevmeyen Allah hepsinden razı olsun.
Videoyu beğensinler mi?
Beğeni çok olsun ki arkası da gelsin. <laughs>
Yapıyorsun bu işi. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için binlerce kez teşekkür ederim.